Evet arkadaşlar, bugün Roblox çekiyoruz. Hadi başlayalım. <clears throat> Kıyafetimi mavi yaptım, saçını. Arkadaşlar uyarı, küçük çocuklar izlemesin. Korkunç bu. İzlemesin, onu söyleyeyim. İzliyorsa izlesin. Bana ne kardeşim. Sonra da şudur budur yatamıyorum filan demeyin. Oyunumuza girelim. Ama nasıl gireceğiz?
Mahmut, Mesut geldi, bilgisayar almış.
Oyuna girdik arkadaşlar. Şimdi lan neyse koyur verdim. Tekrar gireceğiz. Hayır ya. Ha tamam.
Mesut.
Ne?
Yavrum.
Ne oldu?
Bana de ki ben bilgisayar aldım de bize gelsene de. Dün top burnuna vurmuş, bayağı kızarıktı hadi.
Ya olmaz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Dur, hayır, hayır, lütfen beni dışarı atma. Hayır, tek başım. Ha, sen yürüsün lan. Zor moda gireceğim. Zor moda mı girsen lan? Hadi zor moda gireyim. Evet arkadaşlar, zor moda girdik. Zor modda ne yapacağız? Zor modda ne yapacağız? Hacker modu mu? Zor mod değil mi bu? 7 ile 12 oyuncu 21, 20, 19, 18, 17, 16. Arkadaşlar oyuna girelim. Ben açacağım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ha, okul mu ya? <laughs> Çok güzelmiş hiç. Korkunç değil ya. Bir şey yok değil mi arkadaşlar? Lan bu dolapların neden kırmızı ya da mavi olduğunu bilenler var mı? <laughs> Öğretmen. <laughs> Öğretmene bakın. Biz neredeyiz? Biz buradayız. I I I U 5 5 4. Lan okul nerede? Ahmet git havada kal. Kesin başımıza bir bela gelecek ha. O yüzden medkit'i koymuşlar. Kesin başımıza bir bela gelecek. Yok bir şey.
Şuradan medkit alayım. Derse gite basalım. Bir sürü medkitim oldu ya. Lan. 30 saniye bir şeyler bulayım 30 saniye içinde. Al şunu. Şunu al. Koşalım sınıfa. Sonunda, son anda oturdum arkadaşlar. <laughs> Salisesinde. Abi 7 tane medkit ne demek ya? <laughs> Şuna bakın 7 tane. Bir sürü kişiye basabiliyorum. And the blue. Am çekin. Üzüldüm ben. Al sana bir medkit. 5 medkitim kaldı. Onları da bana kullanacağım. <laughs> Dur medkitleri bana basın desem ne olur? Hakikaten. Medkitleri. Arkadaşlar şimdi burası açılacak. Yok macera söylemeyeyim. Heyecanlı olsun. Buraya neden oturamıyorum? Olsun. Kapı kapanmış. Oturdu. Oynayın masanın üzerinde. Kapı kapandı. Öğretmen gitti. Masanın üzerinde oynayın. Masanın üzerinde. Evet arkadaşlar havalandırmayı açıyoruz ama neden? İnsan havalandırmayı neden açar ki ya? Değil mi? Ama havalandırmayı... Kardeşim bana... Aa, oğlum benim canım full. <laughs> Zaten medkitim var. Bandajım da var. Fena değil ya. Öğretmenler geliyor diyor. Hemen geri döndük. Öğretmenimiz geldi.
Havalandırmayı kim açtı? Hayır hayır hayır. Bunu bir sır olarak sakla. Sakla sakla lütfen. Yes be, kazandık. Saklamamız lazım çünkü arkadaşlar. Yani öylesine açtık aslında, birisi kaçmadı ama kaçtı sanıyor öğretmen. İşte böyle. Aa, kapı açık. Lan bu ne? K, T, H, K, L. Oğlum Çince mi? Korece mi? İngilizce mi? Türkçe mi? Hangi dil? Biliyor musun? Hangi dil kanki? Kanki hangi dil? Kanki hangi dil? Hangi dil? Neyse önemli değil. Kafeteryaya gitme. Gitmeyin arkadaşlar. Kafeterya kötü. Öğretmenim başkan olabilir miyim? Öğretmenin çekmecelerinde ne var? Öğretmenim siz hiçbir gün bir şey yemiyor musunuz öğretmenim? Öğretmenim siz bir şey yemediniz mi? Öğretmenim siz aç mı kalacaksınız? Öğretmenim, öğretmenim yemeklerimize bandaj koyayım. <laughs> Öğretmenim ben saklanıyorum. Yuu, masasına oturdu. Evet, ne yapacağız? Okulu keşfet diyor o zaman. Dışarı çıkıp biraz malzeme arayalım. Kesin başımıza bir bela gelecek ya. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oy, nasıl kapattım? Bak iyi izle. Hop, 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 hop. Ne? Hangi sınıfa gitmeyiz? Benim tarih sınıfı arkadaşlar. Yanlış sınıfı seçmeyin. Tarih sınıfı. Ha, tarih seçmişler. Ha, tarih sınıfı zaten bizim sınıf.
Sabah gelince duş aldım biliyor musun? Sen mi?
Niye ben de alayım diye mi söylüyorum?
Biraz masalarımızın üstünde zıplayalım. Ha.
Nasıl aldın?
Saçlarımı yıkamadım. Belimden aşağıya sabunladım. Durularım. Değiştirdim.
Evet, ne yapacağız arkadaşlar yani? Böyle bir okul 30 dakika sonra. 30 dakika sonra. Ne oluyor lan? Gece olmuş, ne oluyor lan? Havalandırmadan kaçalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kesin bir şey olacak demiştim. Kesin bir şey olacak demiştim. Ne oldu? Bir şey oldu değil mi? Bir şey oldu değil mi? Arkanı dönme lan. Bir şey oldu değil mi? Bir şey oldu değil mi? Ne olacak acaba?
Bayılıyor.
Neye bayılıyorsun?
Sana.
Amanın. <laughs> Abi o ne?
Yarım bıraktım diye biliyorsun zaten.
Abi zombiler gelmiş.
<laughs> Çamaşır yıkarken öyle duydum aslında.
Aa, zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Arkadaşlar zombiler geliyor. Gelin. Kaç, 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 kaç. Aa, aman.
Şunun altına bakayım da.
Hemen bir şeyler bulmamız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir şeyler bulmamız lazım.
Değil mi?
Belki yapmış da olabilir.
Buradan hemen tırmanalım. Zombiler var mı? Arkadaş bir zombi. Bu zombi aptal değil. Kafam karıştı. Arkadaş bir zombiye basınca ne oluyor acaba? Heh, şimdi bu şeylerin içinden bir tane tornavida çıkacak arkadaşlar. O tornavidayla havalandırmayı açacağız. Ha, tornavida çıktı. Bas üstüne, bas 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 bas. Açıldı mı? Ha, açılmış. Hemen gideceğiz arkadaşlar. Şöyle. Geliyor musunuz kankiler? Burada zıplayacağız. Müdürün odasına gideceğiz. Hadi.
İçeri boş git koltuğa otur da bacakların üşümesin.
Tamam. Hadi. Müdüre gidebiliriz. Hadi müdüre gideceğiz. Ha, zıplamıyor lan bu, kırılmıyor. Zıplamayın arkadaşlar. Kırılıyormuş lan. Haberler. Haberleri izleyelim bakalım haberlerde ne varmış. <laughs> Çık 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 çık. Haberlerle oynayalım, haberlerle oynayalım, haberlerle oynayalım. Müdür zombi olabilir mi? Yani. Üsttekilerin ne yazdığını bilmiyorum. Ben bu oyunu biliyorum. Müdür zombi olacak arkadaşlar. Müdür zombi olacak bak. Bu okuldan zombi çıkacak. Okuldan zombi çıkacak. Müdürün yanında zombi olacak. Sonra şuraya gideceğiz. Öyle öyle işte değişik şeyler. Gördüğünüz gibi gel buraya. Haberleri izleyelim. Bak arkadaşlar, müdür zombi olacak. Sopalar alacağız. Sopalarla müdürü öldüreceğiz. Çünkü bak şu iz zombi olacak. Kapı açılacak. Ben bu oyunu tek başıma bitirmiştim. En sonunda öldürüyorlar sizi arkadaşlar. Aha, haberlere bakalım. Zombiler basmış dünyayı. Zombiler atak yapıyormuş. Ondan sonra Trump'la başkan olmak istiyormuş. Allah Allah, bu ne ya? Zombi diye bela oldu başımıza. Bir şey söyleme, tamam mı? Video çekiyorum. Bir şey söyleme. Şimdi sopalar alacağız arkadaşlar. Nereden oğlum sopalar?